Bu cemaate mani olan 10 mazeretten bir tanesi hastalık. Cemaate gidemeyecek kadar hasta olanın üzerinden bu cemaat vebali kalkar. İkincisi tam akşam namazı vakti yemeğin hazır olması. Bu da cemaate gitmemenin bir mazereti sayılıyor. Üçüncüsü unutmak. Dördüncüsü şişmanlık, zor yürümek. Beşincisi kazaya hacet. Abdest tazeleme ihtiyacı o saatte varsa. Altıncısı yolda emniyetsizlik var ise. 7 şiddetli soğuk. 8 şiddetli yağmur. 9 zalimden korku. 10 soğan sarımsak yemek. Bu gibi kimselere cemaate mani mazereti vardır deniliyor, gitmese de oluyor. Bunun dışında Müslümanlar yeryüzünün en mukaddes yerleri olan camilerimizi doldurmalılar. Cemaati ihmal etmemeliler. Ankara'mızda, İstanbul'umuzda, Bursa'mızda, Suudi Arabistan'ımızda adım başına cami yapılmış. Neden? Cemaatin büyük faziletini bilmekten. Milleti cemaata alıştırmaktan. Aman uzaktır gidemem lafını ortadan kaldırmaktan. Uzaksa her adımına Cenab-ı Hak büyük ihsan ve ikramlarda bulunur. Aynı zamanda bir gidiş geliş sağlık emmaresidir. Sıhhat bahşeder. Bu nedenle cemaati küçümsememeli, cemaata devam etmeli.